Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Null's Brawl nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi ilk önce Chrome'a veya e, Google'a giriyoruz. İkisi de aynı, bir, bir bok değişmiyor. Şimdi e, bu ne lan? Dur bir dakika arkadaşlar. <laughs> Neyse durun. E, Google'a girelim. Lan yanlış yere bastım. Neyse. Şimdi buraya Null's Brawl Brawl A P K yazıyoruz. Lan dur, yanlış yazmışım. İşte arkadaşlar Null's Brawl A P K yazıyoruz. İlk çıkan siteye tıklıyor. Buradan da buraya basıyor. Buradan da buraya basıyor. Bir tane sunucu seçiyor. Ee, sonra da Null's Brawl. Şimdi gelirse yani arkadaşlar do dosya dosyalara zarar falan gelmiyor. Yani de indirdiğin böyle yükleniyor. Şöyle. Ee, arkadaşlar. Nerede? Ha. Bakın. Şuraya basıyoruz. Bakın bu burada yükleniyor. Teşekkürler videomu izlediğiniz için. Beğen ve abone ol ve videodan çık. Bay bay.